Merhaba arkadaşlar, Airdrop Hunter kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Binance'daki gizli etkinliğe katılacağız. Bu etkinlikte on cent ile yedi yüz yetmiş yedi dolar arasında kazanma şansımız var. Etkinliği tamamlar tamamlamaz ödül veriliyor ve etkinlik on saniye sürüyor. Arkadaşlar önce bu etkinliğe katılabilmek için cüzdanımıza geliyoruz. Cüzdan bölümünden gönder butonuna basıyoruz. Bunu telefon uygulamasından yaptığınızda sağ üst köşede yukarı ve aşağı yönlerinde oklu bir tane sembol var. O sembole tıklamanız yeterli. Sonra bizi bu sayfaya atıyor. Bu sayfada arkadaşımızın Binance'a e, üye olurken kullandığı e-posta, telefon numarası veya Pi I D veya Binance I D'sini yazarak gönderebilirsiniz. Eğer çevrenizde Binance hesabı olan biri yoksa ben videonun altına kendi Binance I D'mi bırakıyorum. Oraya gönderebilirsiniz. Yalnız sadece on centlik bir tutar gönderin. Çünkü on centle bile buna katılabiliyorsunuz. Yüksek tutarlar göndermeyin. Kazanma şansınız da on cent ile yedi yüz yetmiş yedi dolar arasında. Bu etkinlikte böyle. Hemen katılın ve aşağı yorumlara ne kadar kazandığınızı yazın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.